Atıştırmalık Psikoloji'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu çok eğlenceli. Dedikodu hakkında konuşuyor olacağız. Eğlenceli çünkü gündelik hayatımızda çok karşılığı var. Yani herkesin en azından hayatında bir kerecik de olsa kendisinin içinde bulduğu çok kusurlu bir insan olma deneyiminin hakikaten tatlı bir ortak paydası açıkçası. Benim de üzerimde dedikodu gömleğim var. Bu çok rahat bir gömlek. Beni bayağı iri gösteriyor. Büyük beden yani oversize dediklerinden ama inanın hiç önemsemedim çünkü hem yatıştırıcı bir etkisi var kadife olduğu için hem de hayattaki sanki bütün olaylara, farklı varoluşlara, fikirlere ve aksiyonlara hazır bir yerde duruyor. Dolayısıyla onunlayım. Saçımda dedikodu saçıydı ama çok darmadağın gözüküyordu. Çünkü özensiz bir topuzdu yukarıda. Hani sanki bir dedikoduda aa diyeceğimiz her yerde çok rahatlıkla başımın tepesinde böyle eşlik edebilecek, sürece çok güzel eşliği olabilecek bir yerde duruyordu ama darmadağınıktı, olmadı. Şimdi konuya hemen girmek istiyorum. Bu darmadağın ifadeleriyle birlikte şuraya bir ışık tutmak isterim. Çok sevdiğim birkaç arkadaşımdan Ayşıl arkadaki kitapların falan çok kalabalık var, seni izlemek istiyoruz ama zorlaşıyor, ne yapsak gibi bir yerde. Çok sağ olsunlar, bu ikazları benim için çok değerli. Hepsini çok kale alıyorum. Bu kadarını yapabiliyorum. Kesinlikle maksimumum bu. Ondan da emin oldum. Onu da paylaşmak istiyorum. Hatta tekrar farkına vardım yani. Maksimalist bir yapım var. Öyle, kafamda öyle çalışıyor. Bu konuyla ilgili kesinlikle annemden çok faydalanabilirsiniz. Kendisi bu maksimalist organizasyonumla çok uzun yıllar mücadele etti. Umuyorum anneciğim buradan o geçmiş yıllarımızı ve benim çalışma odamın dağınıklığını daha tatlı bir yerden hatırlıyorsundur. Tüm annelerimize de böylelikle selam olsun. Şimdi hadi gelin birazcık dedikodu hakkında atıştıralım. Şimdi sizi çok eski bir yere götürmek istiyorum. 2020 Mart öncesi. Belki kiminiz hatırlayamayabilir. Covid henüz yoktu. Covid'in olmadığı zamanlarda benim en çok hatırladığım şehir yaşantısının müthiş bir keşmekeşliğe ev sahipliği yaptığıydı. Yani yanından geçtiğimiz insanın acelesine, ihtiyacına, kaderine ortak olmadığımız, çok soğukkanlı, mesafeli ve çoğu zaman da müthiş bir kayıtsızlıkla yan yana, dip dibe, karşı karşıya yaşadığımız bir yaşantı.
Ben öyle hatırlıyorum. Şimdi değişen bazı şeyler var, evet. Şimdi en azından yanımızdan geçen insanın maskesine bakmak için yüzüne bakıyoruz. Acaba burnu neden açıkta? İkaz mı etsem? Aa, siperliğini nereden aldı? Bak çok güzel gözüküyor. Allah Allah, gözlüğü acaba nasıl bu şekilde hala duruyor maskesine rağmen gibi. Hani yüzüne bakıp tahlil etmeye çalıştığımız, onunla bir şekilde iletişimde olmak istediğimiz bir yer keşfetmeye başladık. Acaba bu dedikodu yapma sıklığımıza nasıl yansıyor olabilir? Yani Covid öncesi yaşamda bir başkasının ne olduğu, kim olduğuyla ilgilenmediğimiz bir yerden, belki de maske, kullandığı dezenfektan ve Covid ile ilgili bazı aksiyonlarına bakarken bile kurduğumuz iletişimi kıyaslarsak bu bizim dedikodu yaşantımıza nasıl yansıyor? Bunu da buraya bir bırakmak istiyorum. Şimdi bu Covid öncesi yaşantıdaki bu keşmekeşlik, işte pop kültürün self-help dediğimiz bu kişinin kendi kendine yardım edebileceğine inandığı, yani işte istersem istediğim her şeyi yapabilirim dediği o yerde müthiş bir hızımız, koşuşturmamız var. Çünkü aynı anda hem psikolojik danışman, hem seramik sanatçısı, hem yazar, hem akademisyen, hem sonsuz bir listeye sahip olmak ve koşuşturmak istiyoruz. Neden? Çünkü istediğim her şeyi yapabilirim. Bir şeyi yapamıyorsam eğer bunun tek sebebi yeterince istemediğimdir. Başka da hiçbir şey değil. Bu arada fark etmişsinizdir. Işık söndü. Evet. <laughs> Geri geldi. Ve perde. Bu bahsetmiş olduğum pop kültürün içerisindeki hız, self-help dediğim diğer bir basamağının öngördüğü her şeyi yapabilirlik, gerçeği gerçekle ilişkisi olmayan bir kesinlik içerisinde deneyimlememize sebebiyet vermekteydi. Yani biliyorsunuz insanlar olarak önce biz hissederiz, ardından bu hissi bir mantığa büründürmeye, bir akla kavuşturmaya gayret ederiz. O hızın içerisinde sadece hissetmek, yani o görsel dünyanın içerisinde hissettiğimiz yerde kalmak ve karar verirken de sadece hislerle karar vermek üzerine kurulu bir imparatorlukta yaşadığımızı düşünelim. Sadece hislerle hareket ettiğimizde ve bunu rasyonelleştirmediğimizde bize gerçeklik olarak sunulan her şey tabii ki de kabulümüzdü. Bugün bunu bu şekilde yapmayı tolere edemiyoruz çünkü büyük bir tehdidin altında yaşıyoruz ve bu tehdit bizim inkar edemeyeceğimiz ya da sadece duygularımızla kavrayamayacağımız kadar büyük.
Kendisine biliyorsunuz Covid diyoruz. Neticede bu biraz önce bahsettiğim gerçekle gerçek olmayanın ayırt edilemediği bu görsel dünyada, Covid öncesi daha da fazla olan bu dünyada sanal linç de vardı. Linç de aslında dedikodunun bir türü biliyorsunuz. Karşımızda etiyle, kanıyla, canıyla var olmayan, sadece görseliyle ve paylaştığı kelimelerle var olan bir insanı yerme, küçümseme, aşağılamakla ilgili bir deneyim. Dedikoduya benzer çünkü muhatap karşınızda üç boyutlu bir şekilde yoktur. Kolaydır, çok duygularla hareket ettiğiniz ve bir grubun parçası olduğuna ikna olduğunuz bir deneyimdir. Şimdi hemen burada hasetle kıskançlık arasındaki, bu iki duygunun arasındaki farka değinmek istiyorum. Haset, hepimizin bildiği bir Şevket abi var biliyorsunuz. Ellerini kavuşturarak sürekli keşke benim olsa diyen haset işte o.
Bak bu hayratı da ben yaptırıverdim. Acayip bir şey. Her gün geliyor insanlar, buradan şarıl şarıl su akıyor. Doldurup doldurup gidiveriyorlar.
Aa, ne kadar güzel bir hayrat. Benim olsaydı koyardım evin önüne. Çeşmenin başında komşularla dedikodu yapardım. Çok güzelmiş. Şişeleyip şişeleyip satardım da para kazanırdım.
Ya.
Keşke benim olsa.
Haset kişinin arzuladığının ötekinde olduğu deneyimdir. Arzu başkasına aittir. Başkasında olan o arzu, onu arzulayan kişi için yıkıcı ve kör edici bir deneyime sahiptir. Kıskançlıkta ise gerçek bir tehdit vardır. Sahip olduğumuza inandığımız bir şeyin bir başkası tarafından bizden alınacağına inanmışızdır. Korkuyu, yani kaybetme korkusunu barındırır ve gerçek bir tehdide karşı koruma içgüdüsüyle de şekillenir. Haset ise hiç sahip olmadığımız bir şeyi arzu ettiğimiz çok daha farklı bir yerdir. İşte bu bir başkasının başarısı, güzelliği, sağlığı, parası filan olabilir. Ama kıskançlıkta zaten o şeye biz sahibizdir ve bir başkası göz dikmiştir. Şimdi buralardan artık dedikoduya girelim. Yani dedikoduyu bu kadar bir ortak bir insan deneyimi kılan nasıl şeyler var? Nasıl özellikleri var? Bir, dedikodu yapan o iki kişi için kendi kusurlarının geçici olarak askıya alındığı bir deneyimdir. Dedikoduda kendi kusurlarınızdan bahsedemezsiniz, öyle değil mi? Bir başkasının kusurları, bir başkasının hayatı, bizim ona baktığımız yerden haset duygusuyla Gördüğümüz ama görmemeyi tercih ettiğimiz bazı kusurluluklar yansıtılmaktadır. Onların hiçbiri bana ya da ben dedikodu yapan kişiye ait değildir. 2. Öteki kişiyi referans olarak kabul ettiğimiz bir deneyimdir dedikodu yapmak. O bizim hayatımızdaki referans noktası olduğumuzda bizim için de hayatımızda kendi koordinatlarımızı belirlemek kolaylaşır. Yani ha bak şunun kızı şunu şunu yapmış, aman hiç de matah değil, ben olduğum yerde iyiyim. Ne oldu? Şunu şunun kızını bir GPS olarak kullanıp kendi yerimin, mahallemin, bulunduğum yerin ne kadar da güzel olduğu kanaatine vardım. Ya da varamadım. 3. Daha önce de bahsettiğim gibi kolaydır. Çünkü muhatabım yoktur. İstediğim şeyi konuşabilirim. Aynı sanal linçte de olduğu gibi. 4. Kaynağını çocukluktaki kıyaslamalardan alır. Ne yazık ki birçok anne babanın yaptığı bir durumdur bu. Çocukken kıyaslarlar. Kimi zaman bu komşumuzun çocuğuyla, kimi zaman sınıftaki o çalışkan çocukla, kimi zaman evdeki kardeşimizle bile yapılan ortaya konulan bir deneyim. Şunu şunun şeyi ne yapmış biliyor musun? Ama bak onun matematiği şöyle falan. Bu ötekinin bizden iyi olduğunun ufak ufak yerleşmeye başladığı bir yerdir ve dedikodu için müthiş bir başlangıçtır. Dikkat ediniz, anne babası çocukken onu başkalarıyla hiç kıyaslamayan çocuklarda dedikodu yapma kapasitesi çok daha kısıtlıdır. 5. Dedikodu bastırılmış malzemeden beslenir. Bastırılmış duygulara ev sahipliği yapar. Örnek vermek gerekirse birçok dedikodunun içerdiği malzemeler arasında bir başkasının saldırgan davranışları ya da seks vardır. 6. Bunu 6 kabul edelim. Hatırlarsınız kulaktan kulağa diye bir oyun vardı. Yan yana dizilirdik. Anaokulunda özellikle hatırlıyorum ben. En son birisi başlatır, en son o çok ilginç bir form alırdı. İşte dedikodu da aslında bu kulaktan kulağa oyununun erişkin hali. Ya da bir başka oyun daha var. Eminim birçoğunuz oynamışsınızdır. Kim, kiminle, nerede, nasıl, ne yapıyor diye böyle tamamen dedikodunun sorduğu bütün elementleri içeren, oynarken müthiş eğlenceli bir kurmaca. Yine aynı şekilde dedikodu bu oyunun da aslında erişkin bir halidir. Yani dedikodunun oyunla çok büyük bir ilişkisi vardır. Şimdi evrimsel olarak kısacık bir bakalım istiyorum ve öyle bitirelim. Evrimsel olarak primatlardan geldiğimiz bilgisiyle Eskiden primatların birbirlerine gösterdikleri yakınlıkta en önemli, en büyük sıcaklığı biliyorsunuz tımar etme deneyimi tutmaktaydı. Yani bu birbirinin sırtını kaşımak. Hala biliyorsunuz insanlar için de çok değerli. Ay işte şuraya bir kaşı sana dediğimiz yer. Çünkü tımar etme, yani bu birisine dokunma ve ona özen gösterme deneyimi biliyorsunuz çok yatıştırıcı ve ben sana karşı güzel şeyler hissediyorum bilgisini verdiğimiz aslında bir deneyim. Beraberinde dil, nüfusla beraber ve gelişmekte olan beyin kapasitesiyle beraber dil becerisi güçlendi ve ateş keşfedildi. Ateşin etrafında dilin sağladığı kolaylıkla ne gibi? İşte dil bir sessizlik kırıcıya, bir yatıştırıcıya dönüştü. Değil mi? Hatta öyle ki anneler çocuklarını, çocuklarının henüz anlamadığı bir dilde sakinleştirerek, masallar anlatarak uyutmaya başladılar. Böyle bir ortamda ateşin etrafında toplanan insanlar zaman içerisinde mitler, hikayeler ve destanlar yazmaya ve uydurmaya başladılar. Bütün bunlar aslında bugünkü dedikodu oyununun daha derli toplu ve daha kolektif yapılan bir formu. Pek başka bir şey de değil. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dedikoduya evrimsel, kültürel, antropolojik, internet üzerinden, sanal linç üzerinden, Covid üzerinden birazcık bakalım istedim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
If I was to speak right out, or if I was to stare right in your eyes, or if I was to hope to act in ways that are neither right nor true, nor.